Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Ağır Nostalji'de yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Efsane oyun G T A San Andreas şu anda huzurlarınızda. Daha önceki Ağır Nostalji bölümlerinde Prototip gibi, Call of Duty iki gibi oyunlara yer vermiş ve onları oynadığımız ilk zamanlardaki günlerimizi, anılarımızı tekrar canlandırmış, o günlere geri dönmüştük. Ve yorumlarda da sizlerden hep hani o oyunu ilk oynadığınız zaman da, şimdi G T A San Andreas için de sizlerden aynısını rica edeceğim. G T A San Andreas dahil tüm bu zamana kadar oynadığımız o ağır nostalji oyunlarını ilk oynadığınız günleri bir hatırlayın hele, neler hatırlıyorsunuz? Ee, özellikle G T A San Andreas'ı ilk oynadığınızda kaç yaşındaydınız? Kaç kere bitirdiniz? Ee, bilgisayarınız kaldırıyor muydu o zamanlar, yoksa PlayStation ikide mi oynamıştınız? Bunları yorumlarda bir yazın hele. Ee, Ağır Nostalji serisi biliyorsunuz, e, geçmişte oynadığımız efsane güzel oyunları, unutamadığımız, tadı damağımızda kalmış oyunları tekrardan oynadığımız, e, onları tekrardan hani şöyle bir elden geçirdiğimiz, ilk yarım saat kırk dakikasına baktığımız bir oyun. Evet. Carl, e, tekrar, C J tekrar bu topraklara, bu şehre geri dönmüştür ama başı beladan ilk dakikadan itibaren kurtulmayacağını bizlere göstermiştir.
Grove Street mama suck my dick.
G T A San Andreas ben ilk oynadığımda PlayStation ikide oynamıştım. Öncelikle bunu söyleyeyim, efsaneydi. Ee, onun üzerine bir sürü modları çıktı, bin bir tane oyun modu çıktı. Ee, hikayesiyle, karakterleriyle, işte modlarıyla gerçekten çok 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 efsane bir oyundu.
F go suck my motherfucking dick, man.
Şimdi bu efsaneyi yıllar sonra tekrar şöyle bir, e, oynayalım bakalım. Ulan var ya, aslında serisi bile yapılacak oyun, o kadar söyleyeyim, o kadar efsane bir oyun. Mahallenin şerefsiz polislerinden Grove Street'in güzelliğine kadar, evimize kadar her şey bu efsanede bizlerle birlikte olmuştu.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Pekala, haydi bakalım girelim şöyle bir evimize doğru. Neler göreceğiz hep birlikte bakalım. Hey Big Smoke, what's up bro? Hey gidi yıllar be, hey gidi yıllar be. Evet, annesinin ölüm haberiyle birlikte C J kasabasına geri döner.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Vay.
Quit it. Moms are here.
Hey gidi hey, çocukluk zamanlarımızı hatırlıyoruz.
Mom, they're up to something.
Aga be, annemiz be. O kadar iyi bir oyun ki bu oyun. O kadar iyi yani. Yani Rockstar'ın oyun dünyasına kazandırdığı şaheserdir G T A San Andreas.
You picked the wrong house, fool!
Aha, no, wow, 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 bro.
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl.
Hey, hey, hey. O elindekini sana saplarım oğlum, sakin ol, tamam mı?
Chill, chill.
C J. Oh, my dog, what's up?
Ne arıyor? Ne arıyorsun bebişim mi?
Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog.
Bizim kardeşimiz nerede lan acaba?
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Aa, okey. Annemizin cenazesinin olduğu yerde, kabristandaymış. Pekala. Hadi bir mezarlığa gidelim. Annemize son görevimizi yapalım. Anamızın yüzü kaymış. Tövbe olsun. Fotoğraf gözükmüyor.
You wanna drive?
Fotoğraf fotoğraf gibi değil.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Bir adam gibi fotoğraf koyaydınız oraya.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you.
Şöyle alt yazıları da şey yapalım.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
Aa, V-Sync açık galiba. V-Sync'i kapatalım.
Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Hey, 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 mezarda gerek yok beyler böyle şeylere.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet fucking asshole.
Oh, shit. Here we go again.
This shit's real fucked up.
Oh shit. Here we go again.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy.
Çok şükür büyük küçük tüm şeytanlar bizde.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Şimdi öncelikle şu VSync'i bir kapatalım. Ee, VSync başımızı ağrıtacak çünkü. Annemizin cenaze törenini yaptığımıza göre artık işe koyulabiliriz. Yani anam ne oluyor lan?
Ballers, drive by, incoming.
Ballalı köpekler.
Oh, motherfucker, my car!
Allah!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
Oğlum cenazeye gelmişiz.
Either you ain't forgotten that.
Anamıza baş şey yapmış.
Follow my lead.
Anamıza son duamızı etmeye gelmişiz. Arabayla ne tarıyorsunuz itler lan?
I like charity work and designer clothes.
Olaya bak, mevzuyla başladı her şey. Lan ben hiç unutmuşum buraları. Böyle başladığını unutmuşum oyunun. Bir ben oyunun başında annemizi yaşıyor falan zannediyordum ya. Hani sonradan ölüyordu, o öyle cenazesine gidiyoruz falan diye hatırlıyordum. Ben bayağı yanlış hatırlıyorum. Yürü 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 yürü. Big Smoke yapıştır lan. E, o kadar kilo alırsam gidemezsin tabii. Az yediyoruz oğlum. Şu tortillaları az göz, az göm artık.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
Ananı avradını, ananı avradını. Durun lan. Bir dakika oğlum, bisikleti alayım.
Motherfucking way.
Lan ne oluyor? Anan lan.
I slept with a skylight last
Bir dakika bir dakika ama bir dakika. Sıkmayın ama. Ama sıkmayın. Sıkanın
night.
ballalı köpekler. Oğlum parayı alaydım ya. Sweet. Hoppa aslan. Aklını alırım.
I thought this was family's turf.
Shit, a baller's car's onto us. Split up.
Ayrıl ayrıl ayrıl.
Keep up, motherfucker.
Ama ayıp oluyor. Niye anamızı karıştırdın lan? You don't wanna die huh motherfucker. Fuck you.
You just a liability, C J.
Lan baş belası sizsiniz Allah'ın belaları.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left?
That's what women do, but it asshole.
Anam.
East Coast got you all thinned out, home.
The street is too small.
Bas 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 bas. Hoppa let's go. Eskiden spor salonlarına falan gider karakterimizi geliştirirdik. Hey gidi be. Hey gidi be. Yemek yiyince kilo alırdı. Kocaman böyle şişman şişman C J'ler olurdu etrafta.
Get this cachondeo on the road.
Hey gidi hey bak, bisiklet süre süre yağ yaktık. Grove Street'e mi gireceksiniz ha köpekler ha? Grove Street'e mi gireceksiniz oğlum ha? Ne yaptınız? Yürek falan mı yediniz? Hayırdır, ne oldu? Söyle bana hadi belki.
Ne oldu lan? Mahalleye girmiyorsunuz galiba. İt köpek sizi. Sizi gidi it köpek.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
<laughs> Çok iyi ya.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in.
Oğlum ne demek yoruldum? Kabımıza işeyenlerin kabına işememiz lazım hadi.
We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
O ne lan?
And a haircut.
Ha.
It's embarrassing to be seen with you.
C J'nin evine girerek oyunu kaydedebilirsin. Şimdi tabii ben bu oyunu ilk oynadığım zamanlar PlayStation ikide oynuyoruz ama hani böyle memory kartla sıkıntı olur vesaire. O memory kart muhabbetlerini hatırlarsınız. Bir noktaya kadar gelirsin, memory kartta kayıt almazsan, hani şey olmazsa oynayamazsın. E, oyuna en baştan başlamak zorunda kalırsın endişeleri falan.
So, Mister Whoopi.
Kafayı yerdim ya. Hani oyun kaydetti mi? Kaç kere kontrol ederdim. Bir de bizdeki oyunun C D'sinde bir problem vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Kolonyalar, şampuanlar, neler neler sıkıyorduk arkasına, böyle siliyorduk üstümüze başımıza hahlıyorduk da öyle sokuyorduk makineye, öyle oynuyorduk vesaire. E, inanılmaz efsaneydi ya. Ulan hey gidi hey, hey gidi hey be.
I'm not about to take that.
Nereden nereye?
Susu talk.
Nereden nereye be? He? Girelim bakalım. O kadar iyi, o kadar güzel bir oyun ki yani zamanın oyunu ama içerik anlamında grafikler olarak belki şeye girebilir. Bu ne lan? Hani böyle grafik mi olur diyebilirsiniz ama ee, zamanın o kadar efsanevi oyunlarından bir tanesi ki içerik anlamında ve hikaye anlamında çok çok güzel. Yani şimdi bunun remake'ini yapıyoruz dese Rockstar, G T A'yı yepyeni, G T A San Andreas'ı yepyeni grafiklerle yapıyoruz. İşte size bir efsaneyi sunacağız falan tekrar deseler var ya, ortalık net yıkılır bu arada. Onu da söyleyeyim.
Watch it.
I can't even fade your funk, chump.
Telefona bak.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Nokia'nın şey kalas telefonlardan.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
I mess with love and God, so.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Savaşın ortasına gelmişiz kardeşim. Biz annemiz öldü diye bir kardeşimizi görelim. Annemize son duamızı edelim. Hani ee, anamızdır lan sonuçta diyerek geldik. Başımıza gelenlere bak. Bu arada mouse kontrol ediyor mu? Mouse'da bir sıkıntı var.
Hey, man, what you want?
Ama savaşın tam ortasına gelmişiz, çete savaşının.
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
Hemşomu görmeye geldim.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Oğlum motherfucker diyordu az önce bize bu.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place painting over our hit up, man.
Şimdi hem şu diyor, hem şu hem şeyi.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson.
Tabi gurbette değil mi?
Fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Diplerine inelim oğlum. Topuklarını aşil tendonlarına sıkalım, yürüyün.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Oğlum bak bitch falan belan senin ha. Bitch değil mi? Keserim oğlum. Hele ki radyoda çalan şarkıları şimdi telif olacağı için
Hey, O G still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
kapatacağım da. Radyoda ne şarkılar çalardı be.
He popped his membrane years ago.
Hey gidey.
The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
O kadar güzel şarkılar çalardı ki radyoda.
Whatever. You got five minutes?
Sadece onları dinlemek için bile girerdiniz oyuna.
I be cutting you like a D J.
Hey gidey.
So when you running off again?
Önüne bak lan.
I'm not. I'm thinking of staying.
Da var.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Oo, berbere gidip biz saçımızı başımızı düzelteceğiz. Memlekete geldik, davar gibi gezmeyelim. beş dakikaya buradayım kardeş, bekle.
Sit yourself down, see.
Nasılım dostum ha?
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Yiyecek bir şeyler mi? Eğer karnını doyurmazsan kilonu ve gücünü kaybedersin. Kırmızı çizgi ne kadar gücün olduğunu gösterir. Aa, okey. Tamam. Gidip bir dilim pizzana düşerim. yüz liraya pizza olur mu? Olmaz. Olmaz. Pizzanın yüz lira olmadığı zamanlardan. Hey gidi güzel zamanlar be. Good old times.
Them white boys had me on. Man, you stink.
Ağam selamlar. Gelecekte yüz lira olan pizzalarınızdan verir misin?
What do you want?
Gelecekte yüz lira olacak olan. Aha evet, bir dilim pizza. iki dolar mı? Yanlış. yüz lira. Olmaz. Bak olmaz.
Choose from an aspiring range.
<laughs> iki dolara pizza olur mu? Olur. Ver.
Here you go, enjoy.
iki dolara pizza olur. yüz liraya pizza olmaz.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
Allah Allah, soygun demesen anlamazdı lan herhalde.
That ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy.
Ananı avradını, lafa bak.
Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster.
Lan!
Oh, shit.
Anam!
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Anam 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 anam. Anam mevzu çıktı. Oğlum niye sıkmıyorsun?
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Babandır motherfucker lan. Aklımız gidiyordu ya. Gebertirecekti bizi eşşoğlu eşek. Pompalı tüfeği ağzıma koyacaktı herif ya. Ulan bir dilim pizza yiyeceğiz diye affedersin kafamızdan o götümüzden olacaktık. Tövbeler olsun ya. Ben ben kafamı popomu seviyorum kardeşim. Ben pompalı tüfekle ölmek istemiyorum ya. Biz ecelimizle normal yatağımızda uyurken ölelim inşallah ya.
Hop in, C J.
Direkt arabayla mı gireyim göreve?
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Görüşürüz dostum.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this.
Look who's here, it's
Hop
Bam.
Running Man.
hoppa.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again.
<laughs>
Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Yayılacağı kadar yayılmışsın.
Hey, wait up.
Nah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man.
Sizden de mi geliyorsun lan? Ne oldu, basket bitti mi?
Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Let's go.
Our first date, we shot guns with animation.
İki kardeş, abi kardeş gidip bir şeyler yapalım hadi. Sevda yük mü kervanlar. Radyoyu kapattım ya, ben söyleyeyim bari. Senin kapından geçer. Aman ablacım. Aşk şarabı içenler. Senin derdine düşer. <clears throat>
Watch for those rollers as I tag this up.
Grove Street koyar yazıyoruz duvara.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Hallediyorum kardeşim. Aa, şey olmuyor. Bir dakika, mouse çalışmıyor.
Got that fool screwed up.
Heh, şöyle yapacağız.
I love violence.
Hoppa. yüz toplamda etrafta yüz tane grafitim var. Şaka yapıyorsun. Gidip şuradakini de boyayalım hemen.
But he saved to take me to make sure.
Buradaki ne tarafta kalıyordu lan?
If Leo Leo arrests me one more time,
Duvarın diğer tarafında mı kalıyordu bu? Hoppa. Yes.
Şu an mouse çalışmadığı için oyunda mouse çalışmıyor şu an, o yüzden bu şekilde yapıyorum ya. Boya baba burayı.
Don't run away. Hit me, girlie.
İşte bu. Memur bey.
Just doing this to help my man get back on his feet.
Memur bey. Memur bey benlik değil. Ben yapmadım abi.
I'll blow your head off if you don't stop.
Abi benlik değil. Benlik değil abi. Benlik değil.
Got the Lord on my side, asshole.
Vallahi benlik değil. Bana bak. Allah aşkına benlik değil lan.
Some help in getting this guy would be nice.
Oğlum şehrin tüm polislerini yıkaydınız buraya bir duvar boyadık diye.
Some things are actually worth getting off the plate.
They need to put some chairs out on the street.
I've got this collar, boys. It's the long jab of the law. I'm not inadequate. Watch. I'm academy trained.
Ulan mouse'un dönmeden oynamak ne kadar zormuş ya. Mouse çalışmıyor şu an bu versiyonda oyunun, anlamadım. Mouse bug'ı oldu oyunda. Hallettik, açıyoruz. Let's go.
Come on, let's cruise the Ballas territory.
İşte bu oğlum. Gidip Balla bölgesindeki köpeklere sıksak ya oğlum. Neden boyayla uğraşıyoruz ki?
I ain't gonna say I told you so.
Gidip adamların dibine inelim ya. Orasına burasına sıkalım heriflerin. Vücutlarını mermiyle dolduralım. Dişlerini söküp mermi takalım onların yerine ya. Kafa attıralım mermiye, kafa. Onlar bundan anlar çünkü. Neyin gazına geliyorum acaba? Neyin gazına geliyorum ben? Ben neyin gazına geliyorum acaba?
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Hoppa. Başım gözüm üstüne kral. Dur. Ne oldu lan? Güzel. Bunu da hallettik.
Oh yeah, watch the tacones.
Diğeri nerede acaba? Aa, morlar ballalılar. Tamam. Hey dostum, ne haber ha? Ha?
What the fuck?
Ha? Ha? Sıkarım ha. Hop, sıkarım ha.
Get that fool!
It's on now. You want some of this?
What you wanna do this for?
Hey sakin ol adam, ben sakin ol, sakin ol, haydi belki. Ha? Hayır oğlum, hayır, hayır, evet, evet, gözüne sokarım senin. Hı hı, iyi anladın beni. Bayıltırım, vallahi bayıltırım. Böcek ilacı gibi sıkarım üzerinize. Lan memur geldi. Memur da bayıltır mıyım?
I'm about to contribute to dirty
Memur bey sıkarım. Bana bak, sıkarım.
Two four one.
Oy korona korona.
There you go, boy. To hell.
Bunu da bayılttım. Belanı bayıltırım senin. <laughs> Tamam güzel. Silah aldık mı?
You touching me for something, fool?
Aa, silahı da aldım.
Yavaş yavaş. Bir dakika, ortalık karışıyor yavaş. Lan ne şartlarda oynuyoruz Allah'ım, neler oluyor ya. <laughs> Hey memur bey, sıkarım kafana, tamam mı? Sıkarım oğlum, beni delirtme, sıkarım kafana. O küçük sefil kafana sıkarım senin. Evet arkadaşlar, ağır nostaljide G T A San Andreas'ın mouse çalışmayan, evet maalesef mouse'un oyunda çalışmadığı e, versiyonuyla fare klavye seçtim oradan, özellikle fare ve klavyeyle oynayabileyim ama farenin kesinlikle çalışmadığı bu versiyonu bu şekildeydi. Ağır Nostalji'nin bir bölümü daha sonuna geldik. G T A San Andreas'ı yıllar önce kaç yaşında oynadınız? İlk defa oynadığınızda hani neler hissetmiştiniz? Hangi yılda oynadığınızı hatırlıyor musunuz? Hangi platformda oynadığınızı hatırlıyor musunuz? Ve oyunla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bunları paylaşırsanız ve Ağır Nostalji'nin bir sonraki bölümde bakacağımız oyun, hatırlamak için şöyle gözden geçireceğimiz oyun ne olsun? Sizler karar verin istiyorum. Bu yüzden fikirlerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Instagram ve Twitter'dan Metmelo adıyla takip edebilirsiniz. Teşekkürler.